Aşağıda birer adet turuncu, mor ve mavi kart ile bu kartların üzerinde yazan rakamlar gösterilmiştir. Elif her birinden yeterli sayıda bulunan bu kartlardan seçerek üzerlerinde yazan tüm rakamları çarptığında elde ettiği sayı otuzun bir pozitif tam sayı kuvveti şeklinde yazılabilmektedir. Buna göre Elif'in seçtiği kart sayısı en az kaçtır diye soruluyor. Şimdi şöyle düşünelim. otuzun pozitif tam sayı kuvvetleri olacakmış. Neydi bu pozitif tam sayılar? bir, iki, üç diye giden sayılardı. O zaman otuzun birinci kuvvetiyle başlarsak. Şimdi otuzun birinci kuvveti aslında otuzun asal çarpanlarını önce yazalım. otuz, iki, üç ve beşten oluşuyor. Birinci kuvveti olduğu için de hepsinin üstünde zaten bir olduğunu biliyoruz. Şimdi şöyle düşünelim. Buradaki sayıları elde etmek için yani en az kaç tane kart seçmemiz lazım? Şimdi buradan turuncu kartı seçtiğimiz zaman zaten başlangıçta iki tane ikiyi seçmek zorunda kalıyoruz. Ama bizim ihtiyacımız olan zaten bir tane ikinin olması. O yüzden otuzun birinci kuvveti alınamayacak. Geldik otuzun ikinci kuvvetinin ihtimaline. Bu sefer ikinin ikinci kuvveti, üçün ikinci kuvveti, beşin ikinci kuvvetini elde etmeye çalışalım. Şimdi bir tane turuncu karttan alalım. Yani iki, iki, üç şu şekilde aldık. Daha sonra baktık iki tane evet sağlamış oldu. Bizim iki tane de üçe ihtiyacımız var. Bir tane de mor karttan alalım. üç çarpı beş de geldi. Evet, iki tane üçümüz de tamamlandı. Şimdi de iki tane beşe ihtiyacımız var. Mecburen bir tane de mavi kart almak zorundayız ama mavi kart aldığımızda iki tane beşi almak zorunda kaldığımız için beş sayısı üçe çıktı. Bu da bizim istediğimiz durum değil. Bizim için iki tane yeterli. O yüzden otuzun ikinci kuvveti de maalesef olamayacak. Yani buradaki durumu da temizleyelim. Şimdi geldik otuzun üçüncü kuvvetine. Bu da ikinin üçüncü kuvveti çarpı üçün üçüncü kuvveti çarpı beşin üçüncü kuvveti. Şimdi bakıyoruz ikiden üç taneye ihtiyacımız var ama turuncu kartta iki tane iki var. Yani iki tane turuncu karttan seçsek de dört tane oluyor. O yüzden zaten bu ihtimalde olamayacak. Şimdi şöyle düşünelim. otuzun dördüncü kuvvetine geldi sıra. ikinin dördüncü kuvveti çarpı üçün dördüncü kuvveti çarpı beşin de dördüncü kuvvetini inceleyelim. Şimdi dört tane ikiye ihtiyacımız var. O yüzden buradaki turuncu karttan iki tane alalım. iki çarpı iki çarpı üç, yani bundan iki tane aldığımız zaman. Bu sefer evet dört tane ikiyi tamamlamış olduk.
Sıra geldi dört tane üçü tamamlamaya. Bu sefer iki tane de mor karttan alırsak. Bu sefer ne olacak? üç çarpı beş, üç çarpı beş yani mor kartları aldık. Baktığımız zaman evet dört tane üçümüz de tamamlandı. Bu kısım da tamam. Sıra geldi dört tane beşi tamamlamaya. İşte bunun için de baktığımız zaman bir tane mavi kart alırsak beş çarpı beş yaparsak evet dört tane de beşimiz tamamlanmış oldu ve açıkta da sayımız kalmadı. O yüzden otuzun dördüncü kuvvetini yakalamış olduk. Baktığımız zaman şöyle tekrar bakalım. dört tane ikimiz var, dört tane üçümüz var ve dört tane de beşimiz olduğunu görüyoruz. Peki kaç tane kart aldık toplamda? Toplamda iki, iki ve bir, yani topladığımız zaman beş tane kart almış olduk en az. O zaman doğru cevap B seçeneği olacaktır.